Eğer İsrailoğullarından gelen bir delikanlı 5000 kişinin şu ateşler doldurulmuş çukurlarda yakıldığı sahnenin delikanlısı var ya, Allah'ın Buruç suresinde anlattığı şu delikanlı var ya, göğsünü gerip beni öldür, Allah da öldür beni deme yürekliliği gösterip Bismillah diyerek ok atılınca da şehit düşen o delikanlı var ya, sonra binlerce insanın imanına sebep olmuş. İşte benim üniversitelerdeki genç delikanlılarım, ümmeti Muhammed'in evladı, Resulullah'ın çocukları, Enes İbni Malik'in yeğenleri, İmam Malik'in talebeleri, Ahmet bin Hanbel'in hayranları, bu delikanlılar var ya, eğer İsrailoğullarından bir çocuk, benim göğsümü siper ettim Rabbim, ben öleyim bu insanlar iman etsin dediyse, ümmeti Muhammed'in delikanlılarından her biri Allah'ın izniyle, koca şehirlerin tamamını Allah'a secde ettirecek kıvamda cihad edecek bir ümmettir. Biz bu ümmetiz. Bizde Asiye her evde olur. Bizde Yasir, Sümeyye ve bizde Zeydler, Enesler her evden çıkar Allah'ın izniyle. Biz ümmeti Muhammediz. Biz ümmeti Muhammediz. Bu kalitemiz bizden gelmiyor. Bizi o büyük peygamberin eteklerine yapıştıran Allah'ın rahmetinden geliyor. Genç kardeşlerim, sekülerizm bütün insanlığı bir kanser gibi kuşatmış olabilir. Siz insanlık değilsiniz. İnsanlık için çıkarılmış en hayırlı ümmetin delikanlılarısınız. Siz 10 yıl adaletiyle insanlığa hükmetmiş Ömer bin Hattab'a vaat edilen arşın gölgesinde gölgelendirilme vaadini bir kere bile olsa Allah'tan korkarım, bu bataklığa girmem, rızık korkusuyla, iş korkusuyla Rabbimin dininden taviz vermem bir kere deseniz, Allah sizi 10 yıl ümmetin başında durmuş adil halifeler gibi cennetine davet ediyor.
Ne edin edin ey ümmeti Muhammed'in gençleri, ey bu ümmetin asiyeleri, ey bu ümmetin peygamberinin Fatıma'sının yeğenleri, Ayşe'nin yeğenleri, ucuz bilmeyin kendinizi. Peygamberinizin ümmetiyseniz sizin kıymetiniz de odur. Sizden ilim adamları İsrailoğullarının en üst makamlarındakilerden daha değerli Allah katında. Sizin şehitliğiniz, sizin gaziliğiniz bugün Allah'ın sizin için takdir buyurduğu imtihan neyse onun üzerinden olacaktır. Bugün Ebu Cehil'in Lat, Uzza, Menat'ı yok. Bugün Google var, Twitter var, Facebook var, internet var, basın var, arkadaşların baskısı var, mahalle baskısı var, algı tehdidi var. Lat, Uzza, Menat gitti, put gitmedi. Ebu Cehil'i gülerken, Ebu Leheb'i komik bulurken, akılsız herif taşlara tapıyormuş. Akılsız delikanlı, bari o kaldırınca 10 kilo gelen bir taşa tapıyordu. Senin cep telefonun 100 gram da gelmiyor, sen ona tapıyorsun. O gerçekten bir kadına tapınıyordu. Sen kadının resmine tapınıyorsun. Ebu Leheb'in akılsız olduğunu kim söyledi? Hiç olmasın tapındığı şey bir sanat eseriydi. Seninki çekilmiş bir fotoğraf. Işığın hapsedilmesiyle ortaya çıkmış bir resime tapınıyorsun. Tutsan tutulmaz, gel desen gelmez, git desen gidilmez. Rüyada görsen korkarsın, ona tapınıyorsun. Bugün putçuluk ölmedi. Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler de ölmedi. Putçuluk devam ediyor, şekil değiştirdi. Ne oldu? Dijital oldu. Ne oldu? Sanal oldu. Ama insan aynı insan. Ama imtihan aynı imtihan. Allah o Allah. Cennet o cennet. Cehennem o alevlerin cehennemi gene. Dün Lat ve Uzza'yla, Menat'la cehenneme yuvarlandılar. Bugün Twitter cehenneme yuvarlıyor. Facebook cehennem davetiyesi basıyor.